Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakın gemi arabaları bindiriyor.
Gemi var orada, evet de.
Yok, yük taşıyor, kum kum taşıyor anneciğim,
Arabaları mı bindiriyor?
Evet, kum taşıyor, kum.
kum.
Bakın ne kadar güzel, ne kadar büyük böyle kum taşıyor.
Çok güzel ya. Efe şimdi hayal kuruyor.
Gemi.
İçinde olsaydım acaba nasıl olurdu diye.
Gemi, yük gemisi bu.
Efe beğendin mi?
Bir tane arkadaş da orada balık tutuyor.
Babanın dönesi.
Bir dahaki sefere biz de balık tutarız.
Hı hı.
Evet, biz de tutarız anne.
Acaba gelecek mi?
Yük gemimiz gidiyor.
Bir kere denedim, bir kere gelmedi hiçbir şey.
Kum taşı, inşaat gemisi o.
Gelir.
Oo, kuşlara bakın.
Kuşlar kaka yapmış, kaka.
Kuşlar kaka yapmış. Bastığınız yere çok dikkatli basın.
Hı.
Kuşlar kaka yapmış. Nasıl kuş bunlar ya?
Bunlar nasıl kuş ben de bilmiyorum.
Ördek mi?
Nesin? Hey amca. Nesin sen böyle?
Amca! Nesin sen amca?
Nereden geldin sen buraya?
Nereden geldin buraya sen? İsveç'te böyle kuşlar var mıymış? Bak orada bir tane araba var. Oraya gidelim mi?
Evet.
Salıncakta sallanacak mısın oğlum?
Bastığınız yere dikkat edin.
Kuşlar kaka yapmış. İsvetmişler.
Şimdi şu an GoPro bende.
Anne! Yüz defa söyledim.
Hadi koşarak git bakayım.
<laughs>
Ya da koşma.
Tamam oğlum.
Al koşuyorum. Şöyle koşuyoruz. Orada bir tane araba var. Gidip bakalım. Oy kuşa bakın ne kadar güzel. Oha gidiyor. Bekle beni ya. Hoppa. Delikleri var. Bekle ya. <laughs> Şuraya bir de kum yapmaya çalışmış. Ne bu ya? Şöyle gidelim. Kuşa bakın ne kadar tatlımışsın sen. Oy kafası bembeyaz. <laughs> Bizimki bindi hemen. Hmm. Neden birisi böyle? Diğeri böyle bir tane tekerlek. Hem biri yumuşak gibi. Aa. Ay araba sallanıyormuş. Ay kafam. Bakayım. Ha bu oyuncakmış. Bu oyuncak. Diğerine de bakalım. <laughs> Diğeri de gerçek lastik galiba. Çünkü birinde çizgi var. Bunda da böyle gerçek lastik gibi. O zaman bunlar o zaman bunlar patlamış, onları da değiştirecekler.
Efe güzel sallanıyor.
Şurada bir tane direksiyon var. Ben arabanın önüne çıkacağım. Çok tehlikeli işler yapıyorum. Siz sakın yapmayın. Biraz sallanıyormuş bu. Ay, oyuncak lastik buldum. <laughs> Şöyle yürüyeyim. Siz sakın denemeyin bunu. Ben sadece yani oyun oynuyorum. Çok tehlikeli işler bunlar, değil mi?
Evet.
O yüzden siz sakın yapmayın.
O yüzden düzgün sür şu arabayı. Arabanın üstünde ne işin var? Safari'de misin sen?
Ben yara bandımı çıkar yapıştıramıyorum.
Evet. <laughs>
Anne yapıştırsın.
Ahu! İneyim. Siz sakın denemeyin bunu arkadaşlar. Eğer küçükseniz sakın denemeyin. Ben yedi yaşında olduğum için yapıyorum bunları.
Şoför.
<laughs> Arabayı doğru düzgün sür.
Kadı, Kadıköy'e götür bizi. Oradan da İstiklal Caddesi'ne. Hadi. Sallanmadan götür şu arabayı.
<laughs>
Mi, minibüsçü amca.
Otobüsler böyle gider.
Şuradan bir beş lira çeker misin?
Çekme.
Çekmem. Verin arabanın içini göstereyim. Tamam. Ya size de göstermek istemiyorum.
Arabanın içi böyle işte.
Evet yani. İçine ne yapmışlar böyle? Kum olmuş.
Bana bakın.
Woohoo! Amca! <laughs> Bizim şoförcü amcaya bak neler yapıyor.
Şoförcü amca ne yapıyorsun arabanın üstünde? Bak şimdi nasıl düşecek oradan.
<laughs> Şoförcü amca ne yapıyorsun?
Bak şimdi bak bak bak.
<laughs> Siz sakın bunu denemeyin arkadaşlar.
Bak bak.
Ay. Gitti manyaklar.
Ayağını vurdun mu?
Yara bandını düşürmüş. <laughs>
Hadi sallanın biraz.
Ben sallanmaya gidiyorum. Babacığım bir şey söyleyeceğim. Bu neden biraz aşağıda, bu neden biraz yukarıda?
Çünkü şurada altında kum azalmış. O yüzden bu biraz yukarıdaymış gibi duruyor. Orada daha fazla kum var. O biraz yukarıdaymış gibi duruyor.
Bakın örümcekler oraya yuva yapmış.
Evet, örümcek ağları yuva yapmış buraya.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben burada küçükken düşmüştüm sallanırken bu tekerlekte.
Araba lastiğinden sallan, salıngaç yapmışlar.
Baba bakın.
Evet, böyle sallanırken düşmüştüm ben buradan. Değil mi?
Efe ne yapıyor?
Baba, baba, ben bundan düşmüştüm ama küçükken.
Uçacaksın mı? Evet, küçükken düşmüştü.
Evet, sen beni sallıyordun, ben de içinde mi düştüm, buradan mı düştüm, buradan mı düştüm hiç hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Çok zaman geçti aradan.
Baba! Hey, hey, çilekler!
Senin gibi mi?
Ne dedin oğlum?
<laughs> Senin gibi mi yapıyorum?
Evet, benim gibi hızlı sallanıyorsun.
Arkadaşlar bir sürü örümcek ağı var. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. Burada bir tane çocuk var, baba baba bağırıyor. <laughs> Babam da bağırmasın diye o babam sallıyor onu.
Evet. Hadi sallanın bakayım.
Değil mi baba?
Evet.
Kafama örümcek düşmez değil mi?
Düşmez düşmez.
Örümceklerden çok korkarım ben. Ay ay düşüyorum.
Sağlam tut kendini.
Arkadaşlar siz bu salıncaklarda çok dikkatli olun.
Ben yara bandımı çıkarttım gördüğünüz gibi.
Ben burada küçükken düşmüştüm. Siz de düşmeyin.
Ben ben yara bandımı çıkarttım gördüğünüz gibi. Değil mi baba?
Evet.
Atmış nereyse. Yuhuu. Orada ev mi var bana öyle geliyor?
Orada şurada inşaat malzemeleri üretiyorlar. Ya zoom yapamıyorum. Şöyle elimle göstereyim. Şurada inşaat malzemeleri üretiyorlar orada.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Baba, durdurabilir misin beni?
Efendim oğlum. Durduramam ben seni. Sen fişek gibisin.
Sen beni durdur.
Ha? Ben şimdi oturdum.
Ben Elif'ten ben Elif'ten çok hızlıyım.
<laughs> Ben de hızlanıyorum işte yavaş yavaş. Orada cici ördekler var. Gökyüzünden bir bulut alıp geleyim mi? <laughs>
Bugün hava bulutlu.
Beni burada yüzdün.
Yo, yüzüm.
Evet, hava güzel olduğu zaman yüzüyoruz burada biz. Ama bu an bugün hava kapalı.
Evet. Ama çok dikkatli olun. Ördeklerden parazit falan kapabilirsiniz. Değil mi baba?
Evet.
Yani böyle kaşınıyoruz. Böyle küçük küçük böcekler. Sadece doktorlar görebilir onları.
Her tarafa kaka yapmışlar çimenlere. Burada yüzmek yasak. Ama bu sene yasak değil. Geçen sene yasaktı yüzmek burada.
Evet. Geçen sene yani ben küçükken yasaktı.
Bu sene bu sene yasak değil.
Evet.
Bakteri vardı suda. Bir tane tabela koymuşlardı oraya.
Evet. Böyle yüzmek yasak.
Suya girmek yasak diye.
Onlar da dinlemiyormuş, yüzüyormuş.
Evet Elif, ben çok üşüdüm. Üstüme ceket almadım. Videoyu burada sonlandıralım. Yavaş yavaş arabaya gidelim, evimize gidelim.
Eve gidelim.
Üşüdün mü? Üşümüş.
Efe'yi de çek.
Efe'yi de çekiyoruz. Hadi görüşürüz.
Bizimki ayaklarını yapmıyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olmadıysanız abone olun.
Bak el sallıyorum.
Beğen butonuna basın. Zili butonuna basıp açık bırakın.
Bye bye.
Bildirimleri ilk siz alın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ben gökyüzünden şimdi bir bulut alıp geleceğim.
Kend- Hadi bakalım.
<laughs> Ay tacım gitti.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kafam.
Ben de geleyim kadroya.
Bay bay de.
Hadi hoşça kalın.
Ellerini bırakırsa düşecek ki.
Bay bay.
Bay bay.
Öpücük atıyor.
Öpücük mü attın oğlum sen?
Mua.